Gel kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Gel kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Şırdancı Mehmet'teyiz.
Aynen.
Ona bir kışkırtma yapacağız ama onun haberi yok. O normal bir video çekeceğimizi zannediyor.
O zannediyor ki şırdan deneyeceğiz.
Aynen. Aynen şırdan deneyeceğiz. Şu an içeride mutlu mutlu şırdan yapmaya devam ediyor. Ama haberi yok ki başına geleceklerden.
Aklını alacağız onun, aklını. <laughs>
İnşallah kovulmayız arkadaşlar.
Hadi videoya geçelim. Masterchef'i hak etmedi.
Bırak abi. Aç ağzını.
Aç ağzını abi.
Ha.
Bir ye bakalım.
Oo.
Böyle saçmalık olmaz abi. Yemek yemeye mi geliyoruz?
Ama sen konuşursun. Burada, burada
Ya abi bırakacaksın sen bu işleri ama. Abi bir şey benzer.
Bu mu marifet ya?
marifet
Bu mu yani?
Bu mu abi?
Evet. Polis arayayım gelsin.
Gelsin abi, arasın gelsin abi.
Abi.
Birazdan gelecek arkadaşlar. İçeride şu anda.
Şu an heyecan dorukta.
Geliyor geliyor arkadaşlar.
Ha geliyor.
Nerede?
Evet beyler. Daha önce şırdan yediğiniz var mıydı?
Geliyor şu an. Yok şu an normal. Şu an kışkırtma yok.
Şu an normal.
Şu an normal. Geçince başlayacağız birazdan.
Şu an normal. Geçince başlayacağız.
Adamı fazla yüklenmeyin ama ha.
Tamam yük yüklenmiyor.
Baba yükleneceğiz. Nasıl yüklenmeyelim ya?
Ayıp olmasın abi.
Ben var ya, benim aklımda çok kötü şeyler var var ya.
Vallahi kovulabiliriz ama neyse.
O...
Adamın bir karizması var ha, şey yapmayalım yani.
Olsun, ona bir şey olmaz ya.
Yok.
Evet.
Şırdancı Mehmet abimiz bizi affeder değil mi?
Ay affeder abi.
Affeder.
Daha önce şırdan yediniz var mı beyler?
Yok ben ilk defa deneyeceğim.
Ben hiç yemedim.
Aynen bu arada şırdan ilk defa deneyeceğiz.
Şekil şemalını görmediniz değil mi?
Ben
Hayır.
Siz yediniz mi?
Ben yedim.
şekli şemali gördüm ama hiç yemedim ya.
Ben yedim ama böyle bu...
Şekli şemalini gördük.
Aynen. Ama tadını hiç bilmiyorum.
Ama yemedik.
Sen yedin mi abi?
Ben bir kere yedim. Ama ben
Dedikleri kadar güzel mi?
Size ben yedirmek istiyorum arkadaşlar şöyle.
Bize, bize, Mehmet abi, bize Mehmet abi yedi. Arkadaşlar şu an Mehmet abi içeriden çıktı sonunda. Şu an geldi.
Fotoğraf falan çekiliyor millet.
E, fotoğrafı bir çeksin. Sonra biz ona
Mehmet abinin hayranları burada.
şöyle bir çek.
Mehmet abi. Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Biz bir şırdanını yemeye geldik.
Evet. Senin şırdanın son zamanlarda
Valla şimdi şırdan yemenizi çok tavsiye etmiyorum. Çünkü yediğin zaman bağımlılık yapar. Burada burada kopamazsın.
Öyle diyorsun.
Yani o iyice düşün, iki düşün, üç ye.
He.
Kopamaz artık şırdan ailesine hoş geldin diyeceğim.
Abi o zaman her gün buradayız.
ben ben hayatımda hiç yemedim abi.
Sen yani yedin mi uçarsın yani.
İlk defa senin elinden yemek istiyorum.
Valla tek şeyi var, ba bağımlılık yapıyor.
O yüzden geldim.
Yani efsane bir şey.
Gece gündüz burada olur muyum?
Yani gece gündüz, e, gece uykuda kalıp kalkıp
Geri al geriden.
Abi.
geleceksin.
<laughs>
Gündüz değil de gece uykuda kalkıp da geleceksin.
Rüyalarımızda şırdanı görebilir miyiz?
Rüyalarda zaten görüyoruz, yani yiyenler de görüyor. E, rüyada değil her yerde görebiliyorsun yani.
Abi zaten şu mekan doluluğundan belli zaten ne kadar sevildiği.
Yani sevildi değil, şimdi e, şırdan zaten kendini sevdiriyor. Çünkü sağlıklı.
Şuradan kendisi.
Kendini seven şırdanı seviyor.
Gel git.
Şırdanı seven kendini sever.
Peki bir şey soracağım.
Aa, ben bu abiyi bir
Kendini şırdanı seven herkes sever.
Bir de abi senin elinden yiyilirse daha çok sevilir tabii.
yerden tanıyorum da nerede? Allah Gel git.
Ben elimde gelirse zaten yani yediğim zaman
Bağımlısı oluyorsun.
Abi gözünü seveyim.
daha da farklı oluyor. Çünkü şırdan yani değil de şırdan bir şekilde gelir yiyorsun yani.
Benim ağzıma şırdan mı vereceksin? Geliyor ağzıma geliyor.
Abi kabus görmesinler geceliği.
Evet evet.
Kabus görmesinler seni.
Takip abone ol.
Kabus değil de sağlıklı olurlar adamlar, adam gibi adamdırlar.
Aynen abi.
Evet.
Sağlık diyorsun.
Çünkü şırdan yediğin zaman vücut hücrelerini yeniliyor.
Vallahi öyle bilimsel açıklamaları da var.
Şırdan yiyen adam ben senden daha zekiyim şu anda.
Bilimseli de var.
Niye biliyor musun?
Tabii.
Çünkü ben şırdan yiyorum. Yerse sen de ben gibi zeki olursun.
Aa, man. Tamam abi inşallah hadi bakalım.
Bu saatten sonra hayatımızda bir şey artacak yani değil mi?
Yani şey de hayatınızda sevgi olacak, sağlık olacak.
Hayat felsefesi.
Çünkü insan sağlıklı olmadan başkasını sevemez.
Tamam abi o zaman. Tamam ben ilk defa yiyeceğim, o yüzden buradan yemek istedim yani.
Aynen biz ben de.
Ben diyorum bağımlılık yapar, ona katlanıyorsanız, eğer ki maddi durumunuz iyiyse gelin
Peki bir şey soracağım.
Oo abi ne yaptın?
Abi bump.
Çünkü parayı bana yatıracaksınız.
Abi bump elimize bastı. Ne yapıyorsun?
Evet vallahi öyle.
Abi o zaman içeri biz geçelim abi.
Abi bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Tamam mı?
Ee,
İçeri geçelim abi. Tamam mı?
İçeri geçin, e, güzel servise siparişi
Tamam abi.
tamamdır abi.
alsınlar çocuklar. Efsaneden inşallah e, biz şırdanımızla konuşacağız.
Tamamdır abi.
Biz değil şırdan konuşacağız.
Tamamdır abi. Ne diyorsun tuttu olan ben.
Abi sen senden.
Gaza geldim Allah Allah. Arif bunları video al.
Ne var lan?
Al abi al, ben de al.
Abi Beni de al abi.
Gel git kanalı.
Görüyorsun bak fanboylar
Gel gel git
Abone olun.
fotoğraf çekiliyor.
kanalı abone olun gençler.
Aynen öyle.
Oldunuz mu?
Eyvallah gençler.
Aa, bunlar çok hızlı.
Son videonuzu izledim, halı sahayı mı ne diyorsunuz?
Aynen.
Vallahi sen var ya adamsın.
Bravo, helal olsun. Geliyoruz, rahat olun.
Evet şimdi ee, siparişi alacağız. Hiçbir şeyden haberi yok.
Hiçbir şeyden haberi yok şu anda.
Mehmet abi diyor ki şırdan yiyin zeki olursunuz. <laughs> Bakalım ne olacak.
Yani şırdanı hayat felsefesi yapmış. Şırdan yiyen insan sever, insan seven şırdan sever. Bir başladı yani, bakalım.
Çok ilginç ya.
Bakalım göreceğiz.
Ben bu kadar şırdanla aşk yaşayan bir insan ilk defa görüyorum böyle.
Ben de görmedim. Demek ki
Acaba şırdanı yediğimiz zaman biz de aşk yaşayacak mıyız?
Evet abi.
ya ben yaşayacağımızı düşünmüyorum yani, ne bileyim ama çok garip bir his yani. Belki de yaşayabiliriz yani.
Yani gör, görünce korkmayın da beyler.
Şırdanın
Ya ben yedim daha önce.
beni beni biraz o ürkütüyor yani.
Yani görüntüsü biraz değişik.
Şimdi nimet. Oğlum biz kovalıyoruz lan.
beş numara silindi mi?
Mehmet Bey, Mehmet Bey, Mehmet Bey, bir bakar mısınız?
Çok teşekkür ederim.
Ee, bizimle sabahtan beri kimse ilgilenmiyor da.
Yani böyle bir şey biz görmedik ya.
Yo bakarız abicim. Oturun. Hangi masada oturuyorsun?
Biz şu dışarıdayız.
Dışarıdayız abi.
Hemen geliyoruz efendim.
Tamam.
Hemen hemen hemen.
Hemen geliyor musun? Tamam, tamamdır abi.
Bekliyoruz.
Olur mu öyle şey, özür dileriz. Hemen hemen efendim.
Bekliyoruz yani. Sıra beş dakikanız var.
Dedik ki beş dakika.
Arkadaşlar çok gergin şu an. Bakalım ne olacak.
Dedik ona bak. Bizde kimse ilgilenmiyor. Bu nasıl müessese falan.
beş dakikanız var dedim abi. Ne demek o?
Dedik beş dakikanız var.
Bir şey alır mısınız? Biz Mehmet abi bekliyoruz. Söyleyeceğiz.
Efendim?
İçecek bir şey içer misin?
Şırdanı sade bir denemek istiyoruz.
Evet.
Şey, şey yapalım.
Arkadaşlar baktı inşallah.
Biz baktık şu anda da yani servis biraz gecikti ama onu söyleyebilirim.
Kusura bakmayın.
Abi hep öyle mi?
Yani hep böyle değil de yani biraz e, biz hemen hızlı veriyoruz zaten ama siz de biraz oturup nefes almanız lazım.
Yoğunluktan mı? Ama abi biz sana TikTokçuyuz dedik. Belki bize torpil geçersin.
Aa abi.
Ya TikTokçu olabilirsiniz.
Bizim torpil de yok yani.
Bizim için herkes, bütün misafirler
Olmaz böyle şey.
Aynen.
misafirdir yani biz.
Abi öyle olmaz ama.
Yani TikTokçu olsun şey olsun.
Abi bunlar temiz mi?
He?
Yıkandı değil mi abi?
Temiz mi?
Temizdir efendim. Gönlünüzü rahatıyla yiyebilirsiniz. Tabii kişiler arasında konu girmesin.
Bilmiyorum.
Peki bir şey soracağım abi. Şırdanın yanında bir şey içilir mi? Yani yoksa tadını böyle almak mı lazım?
Şırdanın yanına tadını önce bir al sonra ayran iç. Ya da şalgam iç.
Sonra bir ayran. Ağır bir tadı yoktur inşallah abi. Yoksa dükkanını batırırım yani.
Yok, güzel. Şırdan ister misiniz?
Efendim?
İster misiniz?
E şu an şırdanı
Yani söyledik.
Şuradan söyledik.
Şırdan bekliyorsunuz, tamam.
söyledik abi.
Evet abi.
Söyledik. Bekliyoruz
Tadına
İnşallah sıcak.
inşallah.
geleceğiz.
İnşallah sıcak gelir Mehmet abi.
Tadı güzeldir abi.
Alıp getiriyorum.
Soğuk gelmez değil mi Mehmet abi?
Valla e, şırdan olduğu gibi gelir.
Tamam abi.
Yani sadece zaten eleştirmek için gelmişsiniz ama e, bizim önemli olan eleştirmekle gelen insanı memnun etmek bizim görevimiz.
Abi.
Ama sizi gönül rahatlığıyla sizi e, böyle güle güle göndereceğiz.
Sonunda göreceksiniz dedi ya. Ne göreceğiz oğlum?
Olabilir. Ne yapsak?
Abi sonunda şırdan yine başlamış. <laughs> <laughs> Bodrum katı da var ya, dikkat edin ben.
Bir şey söyleyeceğim. Hiç gülmeyin. Gergin gergin devam.
Aynen gel.
Gergin devam. <laughs> İnşallah dörtlü alıyorsundur bizi bak.
Arif inşallah alıyorsun.
Arif dayak yerse bize yardımcı olacağım. Senin boyun uzun, belki üçten vurursun birkaç tane.
Gel git.
Gel git. Pardon, bir şey sorabilir miyim? Bu sular biz istemedik ama para kitlemek için mi getiriyorsunuz? Tamamen bunun için değil mi?
Görün görün gerçekler.
Arkadaşlar gerçek gerçekler ortaya çıkıyor yavaş yavaş. Şuradan...
Evet abi.
Abi biraz gecikti sanki ya.
Ya gecikti de ne yapalım yani? Hemen şey oldu.
Abi ne yapıyorsun ya?
Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim Mehmet abi.
Abi olmaz böyle ya.
Öyle şey yaparsanız eleştirirseniz.
Kalkıp gideceğim ha.
Böyle gelirseniz diyor Mehmet abi, kafanızda yersiniz diyor.
Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Abi sen bize dalga mı geçiyorsun ya?
Bu da, bu da size şırdan şakası olsun.
Ödümüz koptu ya.
Mehmet abi.
Abi bir şey söyleyeyim, böyle şaka olmaz ya.
Abi şimdi üstüme dökülseydi.
Gözünü seveyim, böyle şaka olmaz ya.
Abi yani gelir gelir gelmez fırça atarsanız biz de bunu yaparız.
Abi bunlar biraz
Eyvallah Mehmet abi.
Abi şırdanınızı yiyin. Bu da e, hoş geldiniz. Şey, korkunuzu
şakası mıydı?
Hoş gel. Abi kalp var bende, gözünü seveyim.
aldık yani.
Şurada bayılsam ne olacak?
Kalp varsa ama korkunu aldım yani.
Abi.
<laughs> Ama sen nasıl zıpladın?
<laughs> İyi zıplattım abi.
Mehmet abi ben ya.
Abi bizi hoplatmışsın bizi ya. Arkadaşlar şaka kaldıramıyorsanız yani biz...
Buraya gelmeyeceksiniz. Şakayı kaldıramıyorsunuz, buraya gelmeyin.
Aynen.
Abi gel git etiketlersen seviniriz.
Çünkü bak size ilk başta bir kelime dedim.
Evet abi.
Evet.
Dedim şırdan mutluluk veriyor. Suratınız az önce nasıldı, şimdi nasıldı? Nasıl güldünüz?
Evet abi, bir anda güneş olduk.
İşte bu, bu şırdanın kokusunu aldınız.
Abi biz gülüyoruz da daha
Yalnız abi ben
Burnunuza geldi.
şırdan yemedik, bir bakacağız yani.
daha şırdan yemedik yalnız.
Abi bir şey soracağım.
Evet.
Bu mu marifet ya?
Marifet budur.
Bu mu yani?
Bu mu abi?
Evet.
Abi ben tadını beğenmesem parasını vermem. Açık açık söyleyeyim.
Ya beğenmezsen ben bu mesleği bırakacağım.
Ciddi misin?
Wow.
Tamam abi.
İyi konuştun. Suları da kitlemek için getirdiniz.
Kitle. <laughs>
Biz su istemedik abi.
Mehmet abi. Mehmet abi.
İstemedik yani.
Kimyon versene abi.
Neyse.
Kimyon versene abi.
Şırdanı Mehmet abi yedirsin abi.
Mehmet abi yedir be. Mehmet abi yedir be.
Mehmet abi şırdanı sen yedirmezsen yemem ben.
Vallahi ya ben seni yedirme için geldim ben.
Lan oğlum bir, bir çeksin lan.
Tamam.
Kamerayı kamera yazsana oğlum. Sen bir taraftan aç.
Ya. Şey, Osman sen çeksene bir şey olarak.
Ya bir şey söyleyeceğim. Abi kışkırtma yapacaktık adam biz.
Normal video çeksene, verecek ya abi.
Fatih, Fatih kendi kameranla şey yap.
Tamam biz ona yükleneceğiz.
Araya gel ya.
Yüklenemiyorsun ya, tatlı bir adam yüklenemiyorsun ki.
Şey yap. Bizi çek, öyle çekin.
Arkadaşlar Mehmet abi de yüklenilmiyor adam.
Normal kameraya mı alayım? Normal kamera.
Adam çok tatlı bir adam.
Tatlı bir adam yüklenemiyor.
Yüklenilmiyor. Yani sınırları zorluyoruz ama bilmiyorum.
O da bize şaka maka yapıyor yani. O şu an şey yaptığımızı bilmediği için kışkırtma, o da bize yükleniyor yani.
Bu da Fatih çekecek, Fatih çekecek. Fatih çekecek.
Bak kamerada, videoda şu anda.
Yani hakikaten adam abi güneş yüzü fazla sert giremiyorsun adamı.
Aynen giremiyoruz yani. Şu an yedirecek bize.
Video içinde gülmesin. Tepki verecek oğlum o.
O ne dökerse.
Şimdi arkadaş siz niye şırdanınızı yemiyorsunuz? Şimdi soğuk diyeceksiniz bana.
Abi yok.
Aynen abi bak.
Abi bak sen yedirmezsen yemem ben, yemem.
Şöyle oraya geçin abi ya nasıl?
Fatih şuradan şuradan alsana Fatih.
Sen yedireceksin ha. Biz senin için
Yemem ben ya.
Şuradan gelsen.
geldik Allah Allah.
Dur abi, dur abi, dur burada.
Durdum abi.
Bir dakika abi ha.
Al sana.
Abi üstüme dökülme.
Bu iş böyle
Dur bir
Allah Allah
yapılır abi.
dakika, bir dakika
Allah.
Aa.
üstüne de dökeceğim.
Bir şey söyleyeceğim abi.
Ya abi olmaz ama böyle ya.
Bu ne ya?
Abi ayıp ha.
Abi biz kolumuzu mu yiyeceğiz?
Allah. Oh maşallah maşallah.
Ben anlamadım ki.
Abi ayıp bak yaptın ha.
Böyle abi böyle ben böyle bir şey görmedim ya.
Oğlum ne ayıp mayıbı ya bu.
Şırdancı Mehmet gerçekleri.
Allah. Şırdancı böyle yenir abi.
Arkadaşlar gel.
He.
Abi üstüne gelmesin.
Allah bismillah.
Haydi. Ay.
Allah.
Oo. <laughs> Yarasın abi.
Abi bak.
Aç ağzını aç aç, geldi geldi geldi. Getir. Getir. <laughs> Hadi şimdi kalkabilirsiniz de abi.
E sen abi Allah aşkına bu kadar konuşuyorsun sen.
Ye oğlum utanma ye. Afiyet olsun.
Sus sus sen.
Afiyet, <laughs> afiyet olsun abi.
Afiyet olsun. Vallahi çok canımı sıktılar.
O kadar konuşun hepimiz ağzına verdi gitti adam, gördün mü?
Ya bu ne ya? Her yerimize batırdın ya.
Sana yedirmiyorum. Sen çok kibar durdun, o yüzden sana yedirmeyeceğim.
Abi görürsün yani.
Sen sen hak etmedin.
Esnafsın abi. Eyvallah.
Abi
Abi bu ne
Abi hiçbir şey olmaz.
hak ettik mi abi ya? Biz bunları hak ettik mi yani?
Sağlık. Hak ettiniz vallahi. Ama isottur. Isotun olduğu yerde doktor olmaz.
Ağzıma verdin. Ağzıma ağzıma.
Abi bizi mahvettin ya.
Bundan sonra hastane.
Bitirdin bizi abi.
Şırdancı Mehmet abi kışkırtmaya geldik. Adam bize kışkırtma yapıyor, ben anlamadım.
Abi. Şırdan böyle yenir yani. Mehmet'in oraya geleceksen böyle yesin abi.
Grubun içinde bir hain mi var? Yapacağımızı söyledi mi ben anlamadım. Arif sen mi söyledin? Ne yaptın? Adam bizi belamızı sikti.
Abi şuraya bak ya. Baksana abi.
Ben ben böyle bir şey görmedim.
Yeni aldım bu gömleği biliyor musun?
Adama kışkırtma yapın dediniz abi.
Bak.
Adamı kızdırdınız abi. Adam yapması normal yani. Ben size söyleyeyim. Yiyin de soğumasın, yiyin.
Ben bol limon sıkacağım ya. Limonsuz bir şey anlayamadım.
Ya Arif yemiyor böyle olmadı ama.
Arif gel.
Arif.
Arif gel ben sana elimle yedireyim. Yemez misin? Ciddi misin?
Arif utanma lan.
Ne bileyim, tadını beğendiniz mi? Dürüst olun. Tadını beğendiniz mi?
Arif'in ağzına vermedik abi.
Arkadaşlar benim ağız tadıma pek uyumadı.
Arif aç ağzını yavrum.
Şöyle bir şey yapacağım. Ben hayatımda bu ikinci e, neydi bunun adı ya? Şuradan yiyişim. İlk yediğim, ilk gittiğim yerde orayı hiç beğenmemiştim. Ama orayla bunu hani karşılaştırılmaz bile yani. Şu anki bu lezzet bir de ben damak tadıma hakikaten hassas bir adamım. Çok severim yani lezzetli yemekleri. İnanılmaz lezzetli. Harika ya. Hakikaten harika.
Hı-hı.
Arkadaşlar bunun yeni ismi Şıryak. Ben yine
Ne güzel yiyorsun. Ağzına layık.
Mehmet Bey. Mehmet Bey. Buyurun. Abi. Bak biz buraya şırdan yemeğe geldik. Evet. Üstümüzü başımızı dağıttınız abi. Tamam mı? Şırdancı abi de bak ona kızacağımızı biliyor, seni gönderiyor.
burada muamele böyle mi ya?
Ona söyle.
Herkese bu muamele yapılıyor mu? Çok merak ediyorum. Ya şu, şu, şu kime yapıldı ya? Bana söyler misin? Şu kime, bu nedir abi ya?
Bak ona söyle işi bitince buraya uğrasın, tamam mı? Onunla görüşeceklerimiz var. Cidden onu üzeceğim ben yani biraz. Tamam mı? O işi bitince lütfen buraya bir uğrasın.
Yani bu saygısızlığı herkese yapabiliyorsunuz.
Sen temiz bir kardeşe benziyorsun.
Ama işi bitince bir uğrasın bak, gözünü seveyim buraya bir gelsin.
Sen temiz bir kardeşe benziyorsun. Sen git şırdancı gelsin.
Şırdancı gelsin.
Seninle uğraştırma bizi şu anda ya. Çok sinirliyiz zaten. Gülüyor bu. Değil mi? Gülüyor. Sana bir şey olmadı. Buna bir şey olmadı. Bu gülüyor. Baksana abi.
Geliyor yine şırdancı abi.
Adam
Abi bu ne ya?
Hak ettiniz abi. Gel Mehmet abi.
Ben böyle bir şey görmedim abi. Ya rezillik yani. Şu her tarafa bak ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Abi bu ne?
Arkadaşı yollamışsın. Dedim ki sen temiz bir kardeşe benziyorsun. Sen git şırdancı gelsin.
Aynen.
Şırdancı. Buyurun.
Buyurun abi buyurun. Söyleyin.
Abi sana ben bir şey daha...
Daha yetmediyse bir şeyler daha vereyim size.
Yani abi yapacağını yaptın, daha ne yapabilirsin ki? Anlamadım yani.
Mis gibi yemek yiyorsun.
Ben böyle bir şey görmedim abi ya.
Isot, her yer biber ya.
O kadar çok şey dedi ki Şırdancı Mehmet dediler, çok güzel dediler.
on üç metre elini bir yesen bir yalasana ya. Bak mis gibi olmuş, acılı acılı.
Bak sana bir şey sorayım.
Abi bir şey söyleyeceğim. Sen bir limon sıkıyordun ya, telefonlara mı sıkıyordun? Nereye sıkıyordun?
İstiyorsa kafana sıkayım.
Yok bana sıkma.
Yok bize sıkma abi.
Abi
Nereye sıkacaksın? O sık.
Telefon, telefonunuzu, bırakın.
sıktı bize zaten. Bayağı bir sıktı.
Telefonunuzu masaya koyun.
Yani ben ben size bir şey söyleyeyim mi?
Telefonu...
O bir müşteri memnuniyetidir yani. Size bir müşteri, müşteri memnuniyeti olmadığı için.
Abi biz memnun falan olmadık.
Biz şu an memnun değiliz ama.
O telefonlar gerçek mi ya?
Peki ben e, arada bir...
Gerçi o bizim meslek sırrımız.
Ama yiyordu bazıları ya.
O bizim sırrımızdır yani.
Arada ben bir, birkaç soru sormak istiyorum abi. Sen kaç yılında doğdun abi?
Ben doğduğum gün doğmuşum.
Tamam abi, çok espri, çok esprilisin.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Mas Masterchef'e katıldın değil mi?
Masterchef ona katıldım, o da bana katıldı. Beraber bir şeyler
Ya arkadaş bak gitmedi Masterchef'e, kovuldu Masterchef'ten, bir şey yapamadı, geldi buraya şırdancı
Abi
Hak etmedin de yani.
geldi. Bir şey
hak etmedin abi,
MasterChef'i
yok abi ya.
MasterChef'i hak etmedin.
Yani.
MasterChef'i ben size açık söyleyeyim.
Hak etmedin arkadaş.
MasterChef'i hak etmedin.
Bırak abi.
Net bir şekilde söylüyorum.
Peki bir şey soracağım. Şırdancılık yapmadan önce ne yapıyordun abi?
Biz bak bak size tek bir kelime söyleyeyim.
Evet.
Önemli olan senin bir şey konuşman değil, benim kendimi bilmem. Ben kendimi bildikten sonra istediğin gibi konuşabilirsin.
Sen bir...
Ben de kendimi biliyorum yani yani. Ben de gün gören
Sen bir
Sen
çocuğum
gerildin abi.
ağzını, ağzını neyle biliyorsun?
yani abi. Hayırdır?
Ağzını kötülükle konuşturuyorsun. Ama ee, karşında Mehmet var.
Abi sen bir gerildin.
Abi
Benim sana gerilmem.
Sıkıntın var.
abi abi
Bir sıkıntı var söyle abi.
Yani evet bir gerildi, ben de anlayamadım.
sıkıntı varsa çözelim yani. Hiç sıkıntı yok yani. Hiç.
Sıkıntı sizde var, onu da çözdüm yani.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Hak ettiğinizi aldınız işte.
Yok. Yok yok bizi hak ettiğimiz falan yok.
Bizde öyle. Şu an yemekten sonra bulaşık da var.
Bizde bir sıkıntı yok abi.
Size keyfinize bakın.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ne ne olur abi?
Eksi, eksi kırk derecede o bulaşıkları yıkadık.
Eksi kırk.
Şırdancı Mehmet abi bize ayar çekiyor.
Biz ayar değil, biz e, hak ettiği ayarı veriyoruz herkese.
Abiciğim ben sana...
Abi bizi hak ettiğini hak eden insana...
Ama misafir baş tacısınız.
Bak bir dakika abiciğim.
Ama niye emek veren herkes sizin gibi değil mi? Emektir sonuçta, orada iş yapacaksınız yani.
Tamam biz emekçinin gerçekten arkasındayız.
Ya bu yemekler ne şartlarda yapıldığını görün yani. Onun için eleştirmeyin yani.
Tamam orayı göreceğiz, orayı göreceğiz.
Tamam.
Temiz ortamlarda mı yapılıyor, nasıl yapılıyor onu göreceğiz. Ben sana birkaç soru sormak istiyorum. Sen şırdancılık yapmadan önce ne yapıyordun? Mesleğin var mıydı? Ne yapıyordun? Ne ediyordun?
Ben şırdanlıkçı yapmadan önce ben doğar doğmaz bu mesleğin içindeyim.
Doğar doğmaz bir mesleğin içindeydin. Peki ben senin şu muhabbetini de biliyorum. İsot'la olan bir aşkın var.
İsot'un olduğu yerde doktor olmuyor. Bak sende isot olmadığı için
Abi abartıyorsun, ben biraz şov yaptığını düşünüyorum.
Ya isot muhabbetinde şov yapıyorsun ya.
Şov yapıyorsun abi.
şov değil ya.
Şov abi ya, bırak.
İsotlu hayat sağlıklı hayattır. Çünkü kan dolaşımı hızlanmadığı için bak böyle çok konuşuyor. İsotu yediğin zaman şu an yemeğini yedin, bunu bitirirdin yani. Bak şöyle isotu şöyle yapalım abi. Bir dakika. Sen bana küçük şey istedin.
İsot mu abi bu?
O şöyle döküyorum.
Yok koronavirüs aşısı.
Abi biraz şovmen ya, biraz şov yapıyor gibi geldi bana.
Yok yok, hiçbir şekilde şov yapmıyorum abi.
Aç ağzını.
Aç ağzını abi.
Ha.
Bir ye bakalım.
Oo.
Nasıl oldu?
Su yaşam da hazır olsun abi.
Abi isotu sanki, isotu sanki bilim adamları öneriyor.
Abi. Su içmesin, su içmesin.
Öyle bir anlatıyorsun.
Bir, bilim adamları değil, profesörler ve bilim adamı Mehmet öneriyor. Bunların hepsi
Abi sen şu an kendini bilim adamı yerine de koydun ya, helal olsun sana. Bir şey demiyorum.
Ben, ben her şeyim, ben doktorum da, yemek
Böyle bir şey yok yani.
Abi abartıyorsun kendini cidden. MasterChef'te de her şeyin içine isot koyuyordun abi.
Ben tatlıya koyuyordum, adama tatlıyı beğeniyorum.
Evet tatlıya koydun abi.
Bugün aşureye koydum yani.
Gelmeden önce tatlıya koyduğun videoyu bir daha izledim abi.
E, benim niye tatlım birinci oldu peki?
İsot koyduğun için mi?
Evet.
Ya abi abartıyorsun bence.
Birinci oldu ama bu izle, demek izlememişsin.
Abi o zaman şefler yanlış karar vermiş.
İzledim, şefleri de, şefleri de kendine
Ben sana söyleyeyim.
Ya, ya onlara kendime alet etme.
alet ettin.
O, onlar kendi işini yapıyor, ben kendi işimi yapıyorum.
Abi bak.
Onların görevi tatmak, benimki güzel yapmak. Ben ister isot koyarım, ister e, başka şey koyarım. Önemli olan damağını çatlatıyor muyum, çatlatıyorum yani.
Bir de bir yanımıza geliyorsun ama abi şu üstün başımı cidden battırdın ya. Böyle saçmalık olmaz abi. Yemek yemeye mi geliyoruz?
Ama sen konuşursun. Burada, burada,
Ya abi bırakacağım sen bu işleri ama abi. Üstümüz başımız dağıtıyorsun ya.
Abi bırak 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 öyle şeyler deme bana yani ya.
Allah Allah ya.
Vallahi ya bırak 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 diyorsun ya.
Abi tadı da tadı da güzel.
buraya yani
Bir şey benzemiyor yani.
Bir şey olmaz abi.
ya kalk.
Abi tadı da bir şey benze...
Sen de kapat, kapat, kapat.
Ya abi hadi bırak bu işi ya.
Gelmeyeceğim abi de gelmiyorum ya.
Bana
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Tamam bir dakika bir dakika abi.
Abi dur abi lütfen.
Abi ne bir dakikası ya?
Abi bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika abi.
Abi tamam tamam.
Allah aşkına gelme ya, para da
Abi dur dur.
Mehmet abi Mehmet abi.
vermiyor.
Abi dur sakin
Ben size mi uğraşıyorum?
Abi abi sana bir kışkırtma yaptım.
ol. Abi sakin ol,
Ne
Gözü
sana kızma.
kışkırtması?
sana vallahi kışkırtma yaptım şu anda.
Vallahi sakin ol abi.
Ya böyle şey olur mu ya?
YouTube kanalına bir el salla abi, gözünü seveyim.
Abi zor tuttuk
Abi bak
Mehmet
kendimizi abi.
sakin ol abi.
abi hakikaten çok iyi adam. O kadar sert konuşmamıza rağmen yine de yani böyle
Ya ama
Yani
üstünü geçmedi.
ama bu kadar olmaz yani.
hiç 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 kendini bozmadı.
Yani bu kadar eleştiri.
Ben böyle bir tatlı bir adam görmedim.
Vallahi var ya, helal olsun ha.
Abi ben hiç gider yapamadım çünkü çok bile çüzdü abi.
Hayır ama yani bu kadar olmaz ki yani.
Ya benim gibi.
Ne diyorsun abi?
Abi vallahi yaptık.
Abi hakkını helal et.
Yani şaka mı yaptınız?
Vallahi kışkırtma yaptık.
Hakkını helal et abi.
Geldik kanalına kışkırtma yaptık.
Ya kameracının suratına yemek. Olan adama bak ya.
Kamerayı kırmadın ya abi.
Abi bir söyler misin geldik kanalına da abone olsunlar yani şöyle bir.
Ya geldik meldik bir daha geldik gelmesin.
Bir daha gelmeyin.
Gel git daha buraya gelmesin.
Adam gibi gelin. Bak biz güler yüz müşteriye alıştınız.
Vallahi Mehmet abim helal olsun. İkinci
Mehmet abi kral abi.
Eyvallah.
dakikadan bizi kovmasını bekliyordum ama
Aynen biz kovmasını
Ee,
çok direndi, çok dayandı.
bekliyorduk, kovmadı.
yani bu kadar da olmaz dedik ama her neyse.
Tadını
Şırdancı Mehmet
Neyse hoş
beğenmedik.
abimizin yeri.
geldiniz. Her neyse gel diye takı, e, abone olmayı unutmayın.
MasterChef'e
E, gerçekten kardeşlerimiz o da şu an güler yüzle eski halini demiyorum.
Aynen.
Hani böyleyse abone olun, şırdan yeseler. Olmazsa da abonelikte çıkın.
Şırdancı Mehmet abimizin de şırdanları çok
Biraz abi.
Sevgiyle kal.
güzel, mükemmel.
gerçekten şimdi mekanı bir gösteririz zaten.
Biz o zaman senden hesabı isteyeceğiz abi.
Tamam, sen canın sağ olsun.
Bir hesabı isteyelim senden.
Bir, bir hesabı getireyim.
Tamam abi, hesabı getir.
Kamerada görebilir. Seyirci, ucuz yani yemekler ucuz.
Abi yemeği ucuz dedi Mehmet abi, uygun dedi.
Arkadaşlar cidden uygun. Aynen uygun dedi bize yani
Aynen.
Ya, yo, uygundur yani, fazla bir şey yok.
gerçekten.
Aynen.
Tahmin yapacağım ben. yirmi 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 kırk lira falan diyor.
Eyvallah.
Yani yüz lira en fazla.
yirmi mi lira?
En fazla yüz.
Sabahtan beri şırdan yiyorsunuz. Beşer tane şırdan yediniz.
En fazla yüz.
yirmi. Şırdanın bir tanesi yirmi lira.
Ne kadar?
Abi saçmalama, ne yapıyorsun sen?
Tanesi yirmi lira.
Ne?
Abi saçmalama.
Kaç lira?
Altışar tane şırdan yediniz yani.
bin elli lira mı?
Abi.
Bin mi?
Daha elli lira ikram olsun, bin lira düz olsun.
Abi
Abi
Mehmet abi.
saçmalama.
Mehmet abi gözünü seveyim.
Mehmet abi bir dakika bakar mısın abi? Hey.
Abi bu ne?
Ne ya? Ne diyor? Kaç milyon mi?
Abi bin elli lira.
Hadi lan.
Vallahi bak.
Arkadaşlar hesabı göstersene şunu.
Abi. Abi şu an ben teşkale, teşkalenin içinde kaldık herhalde, öyle hissediyorum ben.
Bir şey diyeceğim, dört tane şuradan yedik yani.
Oğlum adama.
Arkadaşlar dört şuradan yedik.
Abi dört şuradan ya, başka bir şey yiyen oldu mu?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ha?
Kardeş bir dakika. Kardeş bir dakika dur.
Beyler adam fazla Oğlum yirmi beş lira falan dışında ama adam...
Kaç para bu ya? yüz lira olsa dört yüz lira yapar oğlum. Ya yüz lira olsa dört yüz lira yapar ya.
Aa, on üç tane şırdan yazmış anasını satayım. üç tane Adana dürüm yazmış.
Nasıl?
Abi bu ne?
Bence bir yanlışlık var. Bunu şey yapalım ya. Bir yanlışlık var. Yanlışlık var.
Arkadaşlar ben bir tuvaletim geldi, iki dakika gidiyorum.
Lan nereye gidiyorsun oğlum?
Şu an moralim bozuldu. Bu ne ya?
Tamam, moralimiz bozuldu ama.
Kışkırtma falan bitti ama.
Arkadaşlar kışkırtma şu an bitirdik, anında söyledik ama ekstra bunu getirdi. Ben şey diyeceğim abi, biz e, seni hayranız, bize bedava yap gibisinden bir şey söyleyeceğim.
Tur.
Bakalım yaparsa.
Beyler direkt uzayalım, ben size söyleyeyim.
Ya bir şey söyleyeceğim abi, şaka maka bin lirayı nasıl ödeyeceğiz burada?
Benim cebimde elli lira var.
bin lira.
yüz lira para var bende, gözünü seveyim.
Abi bende de yani.
bin lira. Mehmet
Bende elli lira var.
Abi
abi hesap
Abi.
bir şey yap abi. Ta taksit maksit bir şey yap.
Abi bak şimdi bak o kadar bağırdınız bana kızdınız. Sonra dediniz şaka yapıyorsunuz. Ben de şaka maka yok.
Mehmet abi.
<laughs> Beşer tane şırdan yediniz gözünü seveyim.
Abi hangi
Mehmet abi kaç para şurada?
Abi
Abi on üç şırdan yazmışsın,
iki
He?
on bir kaburga yazmışsın, üç Adana dürüm, bir
yüz elli lira mı abi?
taksit maksit
şey
kaburga.
yap.
kaburga.
Tamam da adam dürümü demediniz orada şoför var arkadaşlar gönder. Ben de gönderdim ona.
Hayır. Ben bir yanlışlık var ya.
Abi burada bizde yüz lira.
Mehmet abi ben işsizim abi. İş...
Paket aldınız.
Abi yüz lira var bizim burada.
İşte babacığım param yoksa söyle buyurun çıkarın önünüzü, bulaşığınızı yıkayın. bin liraya göre kişi başı yüz
Abi.
Abi.
elli liradan zaten bulaşıkçının yürümesi yüz ellidir. Ee, ona göre hesaplarız.
Kaç gün çalışacağız?
dört beş gün çalışacağız eksi kırk derece.
Abi sen bizi direkt mutfağın yerini göster de oraya gidelim abi.
Bula,
Direkt
Al alalım mutfağı.
bulaşık.
göster abi mutfağı, direkt göster bize.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yemekler bende, yatma yeri de bende.
Abi bak bir şey söyleyeceğim.
Söz veriyorum.
Eyvallah abi.
Bir şey söyleyeceğim. Şaka maka dedik ama hakikaten bin lira ne abi, gözünü seveyim, ne bulaşığı?
Niye sen bir gömlek alıyorsun, bin lira iki gömlek. Yerken hoştur.
Abi bizim gönlümüz elli lira ya.
Sen alıp eve istemedim sen değil mi? Ara, ara, arabamıza bırak. Size kaç tane ekibiniz?
Abi sen bize şeyi göster, mutfağı göster o zaman, mutfağı göster o zaman abi.
Abi vallahi bak moralimiz bozuldu bak. Abi mutfak ne abi?
Ödeyemeyiz abi, ödeyemeyiz.
Abi mutfakta çalışmak ne abi, gözünü
Cebimde elli lira para var abi.
Ödeyemezsen bulaşık.
Abi videodayız, gözünü seveyim, videoda
elli lira.
Tamam polis arayayım gelsin.
mutfakta çalışmak.
Abi gerekli işlemleri yapsın.
Abi saçmalama gözünü
Abi ne? Abi
Ekibi
seveyim
ne parası?
arayayım.
ya, Allah Allah.
Hesap edemiyorsun yapalım.
Abi bir tane video çekelim.
Abi
Polisimizi arayayım.
Abi.
ara gelsin abi.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Arasın gelsin abi.
Abi bir tane video, abi bir tane video çekelim dedik.
Gelsin.
Abi gelsin de abi.
Gelsin oğlum. Kaç tane yedin lan? Kaç tane yedin?
Abi.
Abi ben bir tane dedim
Ben
Oğlum ben size dedim,
fazla.
kaç tane yedim?
ben size dedim gelmeyelim diye.
Abi
Abi bir tane.
Abi tamam arama abi, arama
paket istemediniz mi?
Abi bir şey söyleyeceğim.
abi.
Abi
Bağırırım ha.
Abi arama, tamam sakin ol ya.
bir arama. Abi bir tane video çekelim dedik. Gözünü seveyim. Ne yaptın abi?
Ya bırak ya.
Bin lira istiyor.
Abi olmaz abi.
Şırdancı Mehmet de video çekiyorsun.
Abi abi yok yok.
Bu ne ya?
Abi yapma öyle.
Mehmet abi anlaşırız biz seninle.
He?
Bir şey söyleyeceğim abi bak.
Naim sen ver şeyleri halledersin.
Tamam bin dokuz yüz olsun.
Abi anlaşırız abi.
Aa.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Abi yüz lira tamamdır abi.
sekiz yüz.
yüz lira abi ortası.
yedi yüz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu şaka değil mi? Gözünü seveyim, şaka da ya.
Abi bu adam, bu adam demirci.
Ben, ben hayata şaka yapmam.
Bu çocuklar üniversite öğrencisi.
Ben hayatımda çok... Ya zaten para varsa öğrenci de var.
Abi şaka yapmam diyor, gülüyorsun ya.
Çünkü öğrenci ne diyor? Baba parasını yiyor.
Gülüyorsun, bin liran var mı senin? Çıkart ver.
Abi sen de harbiden
Yok abi bin lira yok ya.
altı yüz olsun abi.
bin lira yok musun?
Ama ben, ben fazla gider ya.
Sen, hep sen mi şaka yapacaksın kardeşim?
Ya abi ya.
Abi vallahi
Şırdancı Mehmet'ten de şakalandık.
Bu iş öyledir yani.
Ya Mehmet abi var ya.
Şırdancı Mehmet'ten de şakalandık.
Az daha ben koşturacaktım bu tarafa doğru.
Ne kadar abi şaka maka hakikaten fiyat.
Abi şırdan tanesi yirmi lira arkadaşlar.
Ha gayet.
Abi harbiden uygun bak.
Yanında çay salatası ikram. Bu arada pahalı demiyor diyorsanız gelmeyin buraya.
Harbiden uygun. Yok abi burası şu an cidden
Yo yo bence gayet normal.
Başka bir şey demiyorum.
uygun.
Yok buna da pahalı diyorlarsa.
Fiyat normal.
Ya.
Muhteşemsin ha. Vallahi
<laughs> Sağ olun.
Abi harika.
muhteşemsin ya.
İnan ki her şeyi e, halka göre yani toptan fiyatına yapıyorum. Buraya insanlar geliyor.
Şu an uygun ya hakikaten.
Hem onların cebini düşünüyorum, hem damak lezzetini düşünüyorum, hem de lezzetini düşünüyorum. Ama isteyenin şov da yapıyoruz. Mehmet, adam diyor ki Mehmet abi masaya geldim artı ücret istiyor musun? Hayır, ben artı ücret veririm size. Çünkü oyununuzun güzelliğine
Vay.
Helal, helal olsun.
gelin.
Vallahi helal olsun abi.
İşte çünkü ben sizin sayenizde buradayım.
Esnaf.
Tamam şimdi ne yapalım?
Arkadaşlar o zaman videoyu burada kapatalım. Gel abi.
Aynen burada kapatalım abi videoyu.
Ee, güzel bir kışkırtma yaptık.
Bir şekilde aynen.
Ee, kışkırtma da yedik. Güzel bir çekim oldu. Like atmayı, abone olmayı ve yorumlara gelmeyi unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Bildirimleri de açın. Bay bay.